Selam gençler, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Naz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Islands'ta arkadaşlar size oldukça güzel bir script göstereceğim. O zaman videoya hemen geçelim. Bu arada arkadaşlar, videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız ve bu videoya like atarsanız çok mutlu olurum. Ve daha fazla bu tarz videolardan anında haberdar ol, a, a, olmak için de arkadaşlar e, bildirimleri açabilirsiniz. O zaman videoya hemen geçelim. İlk baş arkadaşlar zaten oyuna girmeniz gerek açmak için her türlü. Şimdi arkadaşlar ben oyuna girdim. E, oyuna girdikten sonra arkadaşlar K R N L'i açıyoruz veya Electron, artık hangisini kullanıyorsanız. Bu arada en baştan uyarayım arkadaşlar, script patch yemiş, yiyebilir yani doğal olarak. E, kullanamadığınız zaman yani ne bileyim script çalıştırdınız, execute ediniz ama olmadı. Hani patch yemiştir, fixlenmiştir, o yüzden yani dislike atmanıza gerek yok. Yani benim şu an çektiğim zaman çalışıyor, böyle belli bir tarih arasında çalışır bu scriptler. Ee, bir de arkadaşlar J S kullanıyorsanız e, yani büyük ihtimal bu script'i çalıştıramazsınız. O yüzden K R N L tarzı bir script kullanırsanız daha iyi olur. Ee, K R N L nasıl kurulur ve çalınır videosu da arkadaşlar şu an sağ üstte çıktı. K R N L'de e, K R N L'yi çalıştırmak için de inject yapmanız gerek. Onun videosu arkadaşlar. Şimdi ben e, Extreme Injector'le injectledim. Açıklama kısmında zaten size script'i vereceğim. Buradan execute ediyoruz. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi burası geldi. Bir tane U I geldi gördüğünüz gibi. Şuraya alayım ben. Şimdi arkadaşlar ben tabi oyunu hiç oynamadığım için bilmiyorum ama hani siz burada e, bunları inceleyip yapabilirsiniz. Yanında ben anlatayım hemen. İşte burada klasik arkadaşlar auto farm var. O gördüğünüz gibi olmazsa olmaz. Bunları siz ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Şunları kapayım. İşte teleport delay var. Teleportun şey süresi bu. Yani teleport git yaptınız. Ne bileyim ışınlanma süresinizi falan değiştiriyor. Ee, burada işte auto restart farm. Ha, farm farm işte tekrarlıyormuş öyle bir şey. Ondan sonra mesela flower var. Bu ne? Flower işte yerdeki şeyleri topluyormuş otomatik bir şekilde. Bakın şu yukarıda bir şey geliyor. Böyle çiçekleri falan topluyor. F- e, hangi çiçeği toplamanız gerektiğini seçmeniz gerek buradan. Allah. Öyle seçiyorsunuz işte. Burada da makina var. Yani burada otomatik mob farmı var galiba. Ee, yani siz arkadaşlar dediğim gibi bunları ayarlayabilirsiniz ki ayarlamak <laughs> zorundasınız yani yap çalıştırmak için. Neyse arkadaşlar videom bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.